Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizin konusu bağıl hareket. Bağıl hareket demek cisimlerin birbirine göre hareketine bağıl hareket denilmektedir. Günlük hayatta bunun örnekleriyle sıklıkça karşılaşmak, karşılaşılmaktadır arkadaşlar. Örneğin iki araç kırmızı ışıkta durdu. Yeşil ışık yandığında araçlardan biri önce hareket ederse duran araçtaki gözlemci kendi aracının hareket ettiğini zannetmektedir. Bunun nedeni bağıl harekettir. Veya iki metro, iki metro bir istasyonda karşılaştığında arkadaşlar biri hareket ettiğinde duran metrodaki kişi buna baktığında bunun da kendisinin hareket ettiğini zannetmesi arkadaşlar yine bağıl hareketten kaynaklanmaktadır. Bağıl hız tanımlanır bağıl hareket varsa arkadaşlar. Bağıl hızda cisimlerin birbirine göre hızına bağıl hız denir. Formül olarak ifade edecek olursak bağıl hızı şu şekilde ifade ediliyor arkadaşlar. Bağıl hız eşittir gözlenen gözlenen eksi gözlemci. Gözlenen eksi gözlemci. Yani gözlenen hızından gözlemcinin hızını çıkartıyoruz ama bir şeye dikkat ederek vektörel olduğunu unutmadan çıkarabiliriz arkadaşlar. Bir tane örnek çözelim. Örnek. Bize şöyle bir soru sorulduğunda doğu yönünde, doğu yönünde yüz yirmi metre bölü saniye hızla giden giden K aracı aracı aynı yönde aynı yönde elli metre bölü saniye hızla giden den L aracını nasıl görür? L aracını nasıl görür? Arkadaşlar böyle bir soru sorulduğunda çözüm diyelim. Çözüm. Böyle bir soru sorulduğunda K aracı gördüğünden dolayı ve bağıl hız eşittir gözlenen L, gözlemci K olduğundan dolayı bunu çıkarabiliriz arkadaşlar. Bir de soru çözümleri yapılırken bakın şurası doğu, şurası kuzey, Güney, şurası da batı. Arkadaşlar doğuyu çözerken doğu kısmı artı, kuzeyi artı alırsak güneyi eksi, batıyı eksi olarak alabiliriz. Burada iki aracımız da doğu yönünde gittiğinden dolayı biz sorunun çözümünde artı alacağız. Ve bağıl eşittir, eşittir diyoruz elli eksi yüz yirmi, sonuç eksi yetmiş metre bölü saniye çıkar. Bu ise arkadaşlar batı yönde gittiğini gösterir. Bu şekilde çözebiliriz. Hemen bir örnek daha çözelim. Örnek diyelim arkadaşlar. Şöyle bir örnek daha çözecek olursak. Bakın aynı sayıları kullanacağım, farkını görün diye yukarıdaki soruda. Doğu yönünde, doğu yönünde elli metre bölü saniye hızla giden, hızla giden, giden L aracının, L aracının kuzeye doğru, kuzeye doğru yüz yirmi metre bölü saniye hızla giden K aracına göre, göre hızı kaç metre bölü saniyedir? Metre bölü saniyedir. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki soruda dikkat edin. Doğu yönünde yüz yirmi metre bölü saniye hızla giden K aracı aynı yönde elli metre bölü saniye hızla giden L aracını nasıl görür dediğinde gözlemci kim oluyordu? K aracı oluyordu. Aşağıdaki soruda doğu yönünde elli metre bölü saniye hızla giden L aracının kuzeye doğru yüz yirmi metre bölü saniye hızla giden K aracına göre dediği için arkadaşlar gözlemcimiz yine K aracı olmaktadır. Çözümü yazarsak gözlemcimiz yine K aracı olduğundan dolayı V bağıl eşittir V L eksi V K diyebiliriz. Dikkat edin bakın burada getirip yine şunun yerine elli, bunun yerine yüz yirmi yazdığınızda sonucu yine eksi ne bulacaksınız arkadaşlar? yetmiş bulacaksınız. Ama vektörel ifade olduğu için bu şekil bu sefer vektör olarak ifade edelim. L aracı bu tarafa doğru elli metre bölü saniye hızla gitmekte. K aracı ise kuzeye gitmekte. K aracının hızı kuzeye yüz yirmi. Şimdi arkadaşlar K aracı gözlemci olduğu için K aracını çevireceğiz. O zaman şuraya yaparsak bakın şöyle diyeceğiz. V L bu tarafa elli, K'nın gözlemci olduğu için ters çevirdik. Eksi V K bu tarafa doğru yüz yirmi olduğundan bana bileşke hızı soruyordu. Bileşke hızı arkadaşlar beş, on iki, on üç üçgeni özel üçgen olduğundan dolayı bağıl hızımız bu tarafa doğru yüz otuz metre bölü saniye olarak çıkmaktadır. Yani işleminizin vektörel olmasına dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde çözebiliriz. Şimdi birkaç tane örnek çözelim. Şu şekilde bir örneğimiz var arkadaşlar. üç tane araç verilmiş. Hız yönleri verilmiş. Bize öncülleri soruyor. K aracının şoförüne göre L aracının L aracı doğu yönünde on metre bölü saniye hızla gitmektedir. Hemen arkadaşlar birinci öncülümüzü test edelim. Doğru mu acaba? Bakın birinci öncülde K aracının şoförüne göre dediği için V bağıl eşittir V L eksi V K. Gözlemciniz K aracı olduğu için bunu yazdık. V bağıl eşittir L aracı ne tarafa gidiyor arkadaşlar? yirmi metre bölü saniye hızla doğuya gittiği için artı aldım. K aracı da aynı yöne gittiği için on aldık. Buradan sonucumuz on çıkmaktadır. K aracının şoförü L aracının doğu yönünde on metre bölü saniye hızla hareket etmektedir. Doğru. K aracının şoförüne göre M aracı batı yönünde. Yine K aracının şoförüne göre dediği için ikinci öncül için bağıl hızı yazdığımızda M eksi K diyoruz arkadaşlar. Yine K aracına göre olduğundan dolayı K aracının hızını ters çevireceğiz. Buradan V bağıl eşittir. Bakın bu sefer M aracı sola doğru yani batıya gidiyor. Batıya gittiği için formülde eksi alacağız. Eksi on. K aracı da bu tarafa gidiyordu. Eksi olduğundan eksi on aldık. Bağıl hızımız arkadaşlar buradan eksi yirmi metre bölü saniye çıktı. Bu da eksi çıkması batıya gittiği anlamına geldiğinden dolayı bu öncülümüzü de doğru dedik. L aracının şoförü K M araçlarını batı yönünde gidiyormuş gibi görür. L aracının şoförü. Kimi ters çevireceğiz arkadaşlar? L aracını ters çevireceğiz. L aracını ters çevirip bunlara eklememiz gerekiyor. Onu da soru üzerine çözelim. L aracını ters çevirdiğimizde eksi V L bu tarafa doğru yirmi olduğundan arkadaşlar M'yi otuz metre bölü saniye hızla batıya görür.
K'ya eklediğinizde, ters çevirip K'ya eklediğimizde eksi V L'yi, eksi V L'yi ekledik bu tarafa doğru yirmi. Net sonucumuz arkadaşlar bu tarafa doğru çıktığı için o da doğru diyoruz. Bütün öncüllerimiz doğru olduğu için cevabımız E şıkkı çıkıyor. Bir soru daha çözelim arkadaşlar. Burada ise doğu yönünde dört metre bölü saniye hızla giden K otomobilin şoförü L otomobili batı yönünde bir metre bölü saniye hızla hareket ediyormuş gibi görmektedir diyor. Bakın çizelim. Doğu yönünde doğuyu bu tarafa çizersek V K doğu yönünde hızla giden K otomobilinin şoförü dört metre bölü saniye. Bağıl hızımız ise arkadaşlar, bağıl hız ise bu tarafa doğru, bu tarafa doğru arkadaşlar bir metre bölü saniye imiş. Buna göre diyor L otomobilinin yere göre hızı nedir diyor. Kimdi gözlemci arkadaşlar? Gözlemci K. Yani sorunun özü şu. K'yı ters çevirip L'nin ucuna eklediğinizde batıya doğru kaç çıkmasını istiyor arkadaşlar? bir. O zaman L'nin hızının bu tarafa doğru kaç olabilir diyor. O zaman V L'nin hızını arkadaşlar bu tarafa doğru üç metre bölü saniye seçebiliriz. Neden? K'yı ters çevirip bununla topladığımızda sonucun bir metre bölü saniye hızla batıya çıkması için cevabımız A. İşlem olarak yapmak istediğinizde ise güzel insan arkadaşlar şu şekilde bulabiliriz. V bağıl eşittir V L eksi V K. Bu şekilde bulabiliriz. K'yı ters çevirip L'nin ucuna eklediğimizde bunu bulabiliyoruz. Ha, burada nasıl bulacağız derseniz batı olduğu için bunu eksi bir alırız. L'nin hızını bilmiyoruz. Bu da doğu yönünde olduğu için dört aldık ama formülden dolayı eksi dört geldi. V L buradan artı üç metre bölü saniye olarak bulduk. O da A şıkkımızda mevcut arkadaşlar. Birkaç da kare düzlemli soru çözelim arkadaşlar. O da şu şekilde çözülebilir. Aynı doğrultuda hareket eden K L araçlarının yere göre hızları verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar burada istediği K aracının şoförü L ve M'yi nasıl görür diyor. Bu da şu anlama geliyor. L'nin K'ya göre hızı dediği için L'yi K'ya göre dediği için K'yı ters çevireceğiz. Gözlemcimiz K. K'nın hızını ters çevirip vektörlerin toplamasından yaptığımızda arkadaşlar Ne tarafa çıktı bizim bağıl hızımız? K'nın L'ye göre hızı bu tarafa doğru çıktı ve bağıl bu tarafa bir çıktığından dolayı doğu yönünde görür diyoruz. Bir de M'nin K'ya göre dediği için K'yı ters çevirip M'nin ucuna ekleyeceğiz. Eklediğimizde eksi K'yı ters çevirdiğimizde arkadaşlar şöyle bir şey çıktı. Bu da bu yönde, yani güneybatı yönünde görmesi gerekmektedir. Cevabımız Bursa çıkacak. Bir soru daha çözelim arkadaşlar. Hızının büyüklüğü V kök iki olan K aracının yere göre hız vektörü şekilde verilmiştir. Yani bu hızla V kök iki diyor arkadaşlar. Buna göre L aracının hareket yönü diyor. L aracını nasıl görüyor arkadaşlar? L aracını doğu yönünde görüyormuş. L aracını doğu yönünde görüyor demek bağıl hızımız bu anlama geliyor ve bağıl bu tarafa doğru. Bağıl hızı nasıl buluyorduk arkadaşlar? K'nın hızını ters çevirip buna eklediğimizde, L'ye eklediğimizde bağıl hızı buluyoruz. O zaman L aracının hızının bu tarafa doğru bir birim olması gerekiyor. Neden böyle yaptık? K'yı ters çevirip eklediğimizde bağıl hıza ulaşabildik mi arkadaşlar? Ulaşabildik. Onun için L kuzey yönüne V hızıyla gitmektedir. Onun için de cevabımız C şıkkı çıkmaktadır arkadaşlar. Şimdi devam edersek konumuza arkadaşlar. Devam edelim. Hemen şu şekilde devam ettiğimizde konu, bir de şu tarz sorular vardır arkadaşlar. Ona bakalım. Örneğin bir tane yol düşünün. Yolda bir tane otobüsümüz var. Şu şekilde otobüsümüz var. Otobüsümüz de bir yolcumuz var. Otobüsün hızı bu tarafa doğru kırk metre bölü saniye. İçerisinde bir yolcu var. Bu da beş metre bölü saniye hızla bu tarafa doğru gitmektedir. Bize şunu sorar arkadaşlar. Yolcu diyelim buna. Yolcu. Yolcunun yere göre hızı. Yolcunun yere göre hızı. Yere göre hızı. Sorulduğunda şunu diyeceğiz arkadaşlar. Yere göre hızı dediğinde bu bu tarafa otobüs kırkla gidiyor. Bu bu tarafa beşle gidiyorsa bizim algıladığımız yerden bakan bir gözlemci olarak bunun hızını otuz beş metre bölü saniye olarak doğu yönünde, yani sağ tarafa doğru algılarız. Bize yolcunun yolcunun otobüse veya araca göre hızı derse, göre hızı hızı derse arkadaşlar şimdi aynı referans sisteminde eş olduklarından dolayı yolcunun hızı neyse otobüse göre hızı odur. Yolcumuz sola doğru gittiğinden dolayı sola doğru beş metre bölü saniye hızla gittiğinden dolayı beş metre bölü saniye ne diyoruz arkadaşlar? Batı yönünde diyebiliyoruz. Bununla da ilgili birkaç tane örnek çözebiliriz. Şöyle bir örneğimiz var arkadaşlar. Hemen bakalım. Burada da birbirine göre birbirine paralel ve bir metre bölü saniye hızla doğu batı yönünde hareket eden K L yürüyen merdivenleri üzerindeki Burak merdivene göre hareketsiz durmaktadır. Mert Burak'ın hareketsiz gibi gördüğüne göre Mert L merdivenine göre hareket yönü ve hızının büyüklüğü nedir diye soruyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde baktığımızda bu so- tür sorularda Burak merdivene göre hareketsiz durmaktadır. Burak merdivene göre hareketsiz duruyorsa merdivenin hızı bir metre bölü saniye olduğu için bu tarafa doğru Burak'ın net hızı da sağa doğru bir metre bölü saniyedir. Eğer Mert de dursaydı Mert'in hızı da bu tarafa doğru bir metre bölü saniye olurdu. O zaman da birbirlerine göre hızını sorduğunda bana ne diyecektim arkadaşlar? iki metre bölü saniye diyecektim. Ama bu Mert Burak'ı duruyor olarak görüyorsa Mert'in bu tarafa doğru altındaki L'den dolayı bir metre bölü saniye hızı var. Ama Mert'in Burak'ı duruyor görmesi için net hızının bu tarafa doğru net hızının bu tarafa bir metre bölü saniye olması gerekiyor. Net hızının bir metre bölü saniye olması için de Mert'in bu tarafa doğru hızı iki metre bölü saniye olsun ki biri L'nin hızını yok etsin, biri de Burak'ın e, hızını dengelediğinden dolayı Mert'in net hızı bu tarafa doğru iki metre bölü saniye olursa kendi hızı, net hızı bu tarafa bir çıkacağından dolayı Burak e, duruyor olarak görebilir. Onun için doğu yönünde iki metre bölü saniye diyebiliriz arkadaşlar.